Arkadaşlar ben Enes.
Ben Arda.
Bugün ee, ne yapacağız?
Kamera nerede? Hı?
Bugün ne yapacağız?
Samsung Galaxy J yedi açılımını yapacağız.
C yedi açılımı.
Şöyle kutusu.
Evet arkadaşlar.
Bu videoyu bile biz J yedi ile çekiyoruz.
Açıyorum.
Ver ben açacağım, ver. Kapatalım da havamız olsun yani. Şurasına şöyle.
Ben açmıştım zaten orayı.
Açmamıştım lan.
Nasıl açtım o zaman burayı?
Hı. Şimdi telefonuna bakıyoruz.
Telefon yok.
Oo.
He.
Aa.
Aa! Dur bir.
Oo.
Arkadaşlar bakın ne çıktı içinden.
Aa.
Bakın ya. Rezil. Sakın telefon almayın. Sakın almayın.
Şimdi çikolatasına bakıyoruz.
<laughs> Gördüğünüz gibi bir şey yok içinde, bomboş kutu. Bakın.
Bakacak mısın yarısına?
Fare kaçar içinden. Bakacağım.
Hı. Şimdi çikolatasına bakıyoruz.
Aa, bunun tarihi geçmiş.
Çürütmüş. Ne olsun?
Çürük değil, tarihi geçmiş. Bu sebze mi meyve mi ya?
Aynen.
Değil. Acı.
Turkcell'den almayın. Almanya'ya gittik, Turkcell'den aldık. Almanya'ya gittik ya bir telefon için. Bok çıktı içinden, bok. Ha, hayvan gibi bir şey yapmışsınız ya.
Sakın bunu bit pazarından almayın. Turkcell'den alın, Vodafone'dan alın, Vatan'dan alın, şundan bundan alın. Ama bit pazarından almayın. Bitli çıkar. Böyle bir şey çıkar ortaya. Hatta belki bu bile çıkmaz içinden. Bilmiyorum.
Başka şeyler de çıkabilir yani, boş verin.
Belki bit çıkar. Evet arkadaşlar.
Bu videomuzun da sonuna geldik ve bay bay.
Dur.
Şaka yaptım.
Evet arkadaşlar, ben buradayım kuzenimle. Bu bir şakaydı.
Gerçek telefon böyle.
Açıyoruz. Tabi içinden her zamanki gibi bu çıkıyor.
Biz çoktan açmıştık.
Evet, şaka yaptık. Yahu telefon, kılıf aldık kendimiz. Evet. İçinde aslında burada şarj cihazı, kulaklık, bir de kablosu var işte.
U S B, U S B vardı.
Kablosu. Evet arkadaşlar, bu çok yani
Yani çok hoştur ama banana. Gidin iPhone altı alın.
evet. Evet. Bu arada videoyu çekiyor. Tamam arkadaşlar.
İkimizin de telefonu aynı.
Bu kadar. Hadi güle güle.